Arkadaşlar bugün sizinle beraber Car Parking'de Arka Sokaklar birinci bölüm oynuyoruz. Car Parking'e polisçilik görevi gelsin diyenler bu videoya like atsınlar ya da abone olsunlar. Çakır ışıklarımızı yakalım. Değil, o değil, bu. Dediğim gibi videoda demiştim ki bir önceki videoda bu zor kalkıyor, bak izle. Bak Sovet. Ama çalıştı da devri zorluyor. Neyse arkadaşlar, biz direkt videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, seviliyorsunuz. kırk dörtten kırk dörde tüm ekiplere. Şehir... Bir dakika arkadaşlar, olmadı. kırk dörtten kırk dörtlere tüm ekiplere. Suçlu restoranta doğru, şehirdeki iç merkezine doğru kaçıyor. Tekrar ediyorum. kırk dörtten kırk dörde tüm ekiplere. Şehir şehir merkezinin ortan, ortasındaki restoranta kaçıyor. Hüsnü abi ihbar gelmiş, gidelim artık. Hadi oğlum Ali, kapıyı aç. Hadi hadi sen hızlan. Hadi lan hızlan. Aha silahlı soygun. Şurada bizi indir evladım. İn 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 in. İndiniz mi başkomiserim? İn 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 in. Hüsnü arka kapıdan kaçmışlar. Koş koş. Hadi oğlum Ali aç kapıyı. Hadi hızlı olun biraz. Binin başkomiserim. Kapat kapat hadi, kaldır şu arabayı. Lan kalk. Dikkat dikkat tüm ekiplere. kırk dörtten kırk dörde. Suçlu araba satış noktalarındakinin tırına kaçmıştır. Dikkat dikkat. Hadi oğlum bas Ali bas. Basıyorum başkomiserim, en fazla bu hızla gidiyor.
Dur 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 dur. Hemen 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 hadi. Sür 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 sür. Dön şuradan. Gir şuraya. İn. İndin başkomiserim. Hadi kapat kapat, sen de gel. Ali biz yakaladık. Arka yerdelermiş. Sen arabaya bin. Arabayı getir buraya. Tamam başkomiserim. Hadi başkomiserim dibinde kal. Tamam. Hadi sür Ali sen. Ali adam akıllı sür, tamam. Artık hızlı sürmene gerek yok. Tamam başkomiserim. Ali adam gibi sür dedim sana. Geldik başkomiserim. Tamam hadi sen arabayı çek. Tamam başkomiserim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer Arka Sokaklar serisini sevdiyseniz bu videoya tam üç like gelmesini istiyorum, tekrardan söyleyeyim yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.